Güney Kore'de Bilim Merkezi'ne geldik. Her hafta farklı alternatifin olduğu ve sunulduğu bu yerde içeride neler olduğunu birlikte göreceğiz. İletişim neden kuramıyoruz acaba? Biz ikimiz neden iletişim kuramadığımızı söyler misin? Öğrenebilir miyim acaba iletişim neden kuramadığımızı? Sevmedin mi beni? Bu gördüğünüz kablosuz bir arp. Yani aralarında tel falan yok. Altta gözüken sensörlere bakacak olursanız birbirini gördüğü için size müziği o şekilde veriyor. Şimdi ben gösteriyorum bak, size müzik çalıyorum. <laughs> Bilim böyle bir şey. Görüşmek üzere. <laughs> Burası ise karşısına geçtiğiniz zaman şu şekilde kişiyi tersten gösteriyor. Şimdi kendimi size tersten göstereceğim. <laughs> Oh, aşağısı sonsuzmuş gibi. Aa, düşüyorum. <laughs> Punk, punk, punk. Merhaba. Merhaba sayın izleyiciler. YouTube'a bugün bu şekilde. <laughs> Tersten düşüyorum. <laughs> Evet, Güney Kore'den gördüğünüz gibi nefsi de soluma alayım. Şöyle bir saniye. Evet. Herkese merhabalar. Güney Kore'den size uzay ajansı ile ilgili bilgiler vereceğim. Ne yaptık? İşte birçok yeri ele geçirdik. Çok büyüyoruz. Öyle böyle değil yani. Türkiye'ye buradan selamlarımızı söylüyoruz. Görüşmek üzere.
Evet, şu an haber sunuyoruz. <laughs>
안녕하십니까. 채널 일레븐의 지호아빠, 지호아빠 채널의 지호아빠 유지현입니다. 여기 프롬프터 올라가면 이게 뭐가 있네. 우리 지호는 안녕하세요. 한국에 오신 걸 환영해요. Welcome to Korea.
감사합니다.
앉아보세요. 자, 앞에 보세요. 앞에 카메라 있나요? 카메라 있나요? 카메라 여기 앞에 보세요.
Şimdi Benjamin Franklin'in elektriği bulduğunu söyleyen kim bilmiyorum ama bakın ben şimdi elektriği gücünü verdim. Ampulü buldum. Bakın bir karton karakteri gibiyim. Ehuri. <laughs> Diyor ki iki polarizör arasına selofon bant koyarsanız polarize ışık kırılır ve polarizör B'den geçer. Yani şurada gördüğünüz beyaz olan her şey şu anda kırılma derecesi ışığın rengine bağlıymış. Bu nedenle polarizörü yani polarizeri B şıkkından alıp çevirirseniz farklı ışık tonlarını yakalayabilirsiniz. Polarizörü B kısmından alıp yani bulunduğu bu yerden alıp eğer farklı yerlere götürürseniz farklı ışık tonlarının renklerini yakalayabileceğinizi söylüyor ekranda. Deneyelim. Gerçekten dediği gibi. Bakın böyle bu kollardan puzzle'ı yapabiliyorsunuz. Mesela örnek buraya. Mesela başlatalım. Hmm.
Başardım galiba. <laughs> Ne olduğuna dair en ufak bir fikrim bile yok. Ama herhalde kazandık. Burada da termal gözlükler var. Bakın buradan termal gözlüğü alıp bakıyorum ama olmadı. Evet, Vakkas da bakıyor ama
Selamünaleyküm.
bir şey görebiliyor musun? Çok ilginç bir fuar. Böyle teknolojik birçok şey var. Einstein de bakın orada. İki rahmetli yan yana. Einstein'ın izafiyet teorisi olabilir mi acaba? Tabii ki değildir de onlara örnek vermişler. Buraya bastığınız zaman ekranda tamamen deminki polarize ışık gibi bakın bembeyaz bir şey var. Ama buradan baktığınızda tamamen renkleri görebiliyorsunuz. Müziğin gücü diyelim. Hı. Çok büyük bir alan. Bu da görsel bir bölüm, böyle kapalı bir alan. Tüm Koreliler hafta sonları bu fuarlara geliyorlar ve çocuklarını bilimle birleştiriyorlar adeta çok. Çünkü çocuklar için çok öğretici bir yer, inanılmaz bir yer yapmışlar. Bu tuşla suyu bu şekilde bırakıp bu şekilde toplayabiliyorsun. <laughs> İlginç. Roger Brown. Evet, şimdi uçak uçuracağım. Önce kuleye sesleniyoruz. Kule, kule, kule. Boeing dokuz bin sekiz yüz altmış sekiz hazır. Kalkabilir miyim acaba? Evet, gidiyoruz.
Şimdi gördüğünüz gibi işte buralarda tuşlar, flight. Ebrar'cığım sana gelsin. Böyle basıyorsunuz. Acil iniş falan her şey mevcut. Ama nereden başladığını bulamıyorum tabii ki. Neyse, daha sonra geliriz. Çok üzgünüm ki Vakkas'ı gördüğünüz gibi iskelet haline çevirdiler. Ne yazık ki. <laughs> Üzerinizi değiştirip böyle bir odaya girip insan anatomisini iskeletle birlikte keşfedebileceğiniz bir alanda yapılmış. Burada da bir oyun alanı var. Minikler elleriyle hareket yapıp sensörler var televizyonlarda. Oyun oynayabiliyorlar. Tamamen sensörlerle uzaktan hareket ederek bu şekilde ekrandaki oyunu oynayabiliyorsunuz. Şimdi de Elon Musk'ın elinin değdiği yerlere geldik. Dijital robotlar. İnsan hayatını ele geçirecek olan robotların yanına geldik. <laughs> Evet, bu bir gerçek. Günün birinde insanların işsiz bırakacak olan durumlardan biri olan bunlar. Merhaba, annyeonghaseyo. Bakın bakıyor ama bir şey demedi. Oh, drone. Ha, burada bir yarışma yapıyor. Süreye göre bu şekilde onu ayarlayıp onunla yarışıyorsunuz. Çok ilginçmiş. İlk hazırlıyor. Evet, şimdi koydu. Okey. Siz öncelikle bu küpü istediğiniz şekilde sokuyorsunuz. Ardından robot onu alıp bakıp, bakın görsel olarak bakıyor, kontrol ediyor. Önündeki küple aynısını yapacak. <laughs> Teknoloji çok hızlı ilerliyor gerçekten. Kontrolü sağladı. Tekrar bakıyor her boyuttan. Ben bunu yapamam galiba dedi. <laughs> Tekrar koyduk.
Bakalım bunu yapabilecek mi? Burada diyor ki düz koymanız gerekiyor. Eğer yamuk koyarsanız diyor ben bunu yapamam. Yine yapamam diyor. Buradaki robotun burada yazan şöyle kollarında ve ellerinde insanlardaki gibi eklem durumları bulunuyormuş. O şekilde icat edilmiş. Burada da diyor ki ne yapmalıyım? Bana diyor ne yapmam gerektiğini söyle. Geldik. Buradan Korece yazıyor. Diyelim şöyle bir şey seçelim. Seçtiğim komutlara göre şu anda omuzlarını oynatıyor. İki yana açıyor. Will Smith'in Ben Robot filmi aklıma geldi. Bunlar bizi ele geçirecek arkadaşlar. Günün birinde. Evet. Gördüğünüz gibi Legoları yapan bir robot da üretilmiş. Böyle aşağı inerken sistem, mekanizma tık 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 hepsini yapıyor. Oo, ilerideki hızlı trenler bu şekilde olacakmış. Bakın içeride tünel borularını, bunu Elon Musk zaten düşünüyordu. Ve bir proje gerçekleştiriyormuş. Tamamen boru hatlarının içerisinden alt kısımda giden, yani yer altında giden ve ulaşımı neredeyse sekizde bire indiren bir projesi varmış. Geçenlerde okumuştum çünkü. Bu da yüz yıl sonrasının teknolojisi. İşte toplum böyle şeyler düşünüyor. Bizim de böyle şeyler düşünmemiz lazım. Göstereyim.
잠시 안내 말씀드리겠습니다. 오늘도 우리 국립과학관을 찾아주신 과학인 여러분께 진심으로 감사의 말씀을 드립니다.
Buraya girip izleyebileceğiniz bir alan. Satürn, Dünya, her şey burada.
Evet, güneşimiz. İçeride kendi üretimleri olan her şey var. Bakın güneş panelleri. Ama saat beşe geldiği için biraz geç geldik buraya. Bu yüzden de beşte burası kapanıyor. Böyle bir daha gelirsem çekeceğim tabii ki. Bakın uzayla ilgili, uzaya gönderdikleri uydular. Güzel, çok eğlenceli bir yerdi. Ben çok beğendim. Saat biraz geç geldiğimiz için içeriği tam olarak gezemedik ama yine de birçok alanını keşfetmemizi sağlayacak bir zaman verimimiz vardı. Ama e, bir daha uğramaya çalışacağım. Gerçekten çok güzel bir yerdi. Kendim de bilimle daha iç içe oldum diyebilirim. İcatları kullanmak çok harikaydı. Yeni bir videoda görüşürüz. Yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.